Bazıları bütün parayı telefona yatırıp golleri yalnızca cepten izlerken biz kendimize ZenFone beş alıp kalan iki bin lirayla da delikanlı taraftarlar gibi kombinemizi aldık. Kankalarla her maç günü aynı yerde, aynı saatte buluşuyoruz. Modumuz yüksek, derdi tasayı unutuyoruz. Rakiplere her türlü misafirperverliği gösterirken kendi yuvamızda oynamanın tadını sonuna kadar çıkarıyoruz. Yani anlayacağınız coşkuyu her daim tam yerinde, tam zamanında yaşıyoruz. Oo! Bir, iki, üç, ZenFone!
Sen de hikayeni iki bin cebinde nokta com'da paylaş, ZenFone kazan ve kendi hikayenin kahramanı ol.